Bazen biz bu tutumları, bu davranışları çok da fark etmiyoruz.
Evet.
Hı hı. Belki çevremizdeki insanlar bizi uyarıyor ya da uyarmıyorlar.
İnsanlar
Burada nasıl davranmak lazım? Yani bir büyüğümüz, yakınımız, annemiz, babamız, çevremizdeki bir arkadaşımız e, takıntılı bir tutum sergilediğinde veya izlediğimiz gibi e, bir psikolojiye büründüğünde ona nasıl yaklaşmamız gerekiyor?
Hı hı. Bu pandeminin başında ben şöyle şeyler gördüm. Ee, daha öncesinde O K B dediğimiz bu takıntı hastalığı nedeniyle takipte olan insanlar şey dediler. E, bak gördünüz mü biz hep böyle hep temizliyorduk, hep yıkıyorduk, ne kadar haklıymışız.
Haklı çıktık.
Onların böyle bir <laughs> gerçekten rahatladıkları bir dönem oldu.
Biz doğrusunu yapıyormuşuz.
Ee, ama tabii ki pandemiden sonra da zaten hani şiddetli e, takıntı hastalığı olan insanların belirtileri yine devam etti. Ee, ama bu dönemde de yine böyle daha öncesinde yokken takıntı hastalığı ortaya çıkan insanlar oldu. Ben şimdi çocuk ve gençlerle çalıştığım için çocuk ve gençlerde bile e, bunun daha çok...
En çok ne gibi takıntılar oluyor sizin çalışma grubunuzda?
Evet, mesela e, gençlerde e, temizlik ve el yıkamayla ilgili problemleri çok sık görmeye başladım. Ve e, bu başlangıcı hep pandemiyle beraber oldu. İşte daha fazla el yıkamaya başladığımız ve hep her şeyi dezenfekte ettiğimiz bir dönem var ya.
Hmm.
O dönem böyle çok e, böyle masumca başladı. Ama yatkınlığı olan insanlarda bu yaşları küçük de olsa takıntıya dönüştü. Takıntıya dönüşme ne demek? Ne zaman hastalık haline geliyor bu? Kişinin işlevselliğini ve hayatını ele geçirmeye başladığı zaman,
Yani el yıkayacağım diye rutin işlerini yapamadığında.
yapamadığı zaman ve artık bu e, o kadar ilerliyor ki bu hastalık öyle bir ele geçiriyor ki kişiyi, e, ellerini hiç kullanmaya, e, kullanmayan gençler görüyorum ben. Yani yanıma geliyor böyle. Hiçbir yere dokunmuyor. Çünkü dokunursa yıkamak zorunda. Yıkamaya başladığı zaman o saatlerce sürüyor. O yıkamak bitmiyor.
Hmm.
Dolayısıyla oraya yıkamam gerekmesin diye hiçbir yere dokunmayan. E, tabii takıntı hastalığı bir de şöyle bir hastalık. Temizlikle başlayabilir ama sonra genel genellenebiliyor. Her konuya, e, başka konulara da işte oraya dokundum, üç kere daha dokunacağım, beş kere daha dokunacağım gibi. Bunları e, bu pandemi döneminde çok daha sık gördük. Zaten var olan bir hastalık ama pandemi biraz tetikleyici oldu. Böyle e, bunları yaşayan insanlar gördüğümüzde hakikaten de kendileri durumun çok bazen farkında olmayabiliyorlar, bazen de beni kurtarın diyenler var. Mesela bir genç kız on altı yaşında bana artık anne babasına yalvarmış, ne olur yani beni bir doktora götürün yani. Çünkü ne ders çalışabiliyor sürekli yıkanmaktan, ne ders çalışabiliyor, ne arkadaşıyla görüşüyor. Bütün hayat enerjisi bitmiş durumda yani hiçbir şeyden keyif almıyor.
Eee, böyle bir durumda mutlaka tabii ki bir psikiyatrik yardım almak gerekir. Kendisi farkında değilse de biraz ona, eee, kırmadan bunu göstermeye çalışmak lazım.
Desteklememek lazım değil mi doktor hanım? Genellikle hani aman kırılmasın, hele büyüklerimizse bunu yapanlar veya çocuksa çocuk anlamaz destekleyeyim.
Kesinlikle.
Hadi şimdi geçiştireyim destekleyeyim veya büyüğüm kırılmasın söylemeyeyim dediğimizde o davranış, yani biz doğru geri bildirimde bulunmazsak daha da kemikleşiyor, daha da yerleşiyor. Onun için doğru geri bildirimler çok önemli.
Evet.
Yani biraz belki sohbet aralarında konuşurken mesela örneğin benim oğlumun aşıya karşı bir takıntısı vardı. Son zamanlarda yıllardır konuşuyoruz. Onlar çok farklı algılıyorlar bizim gördüklerimizi, izlediklerimizi ama anne aşı olma diyordu bana. Anne lütfen aşı olma, anne lütfen aşı olma ve çok korkuyordu aşı olmamdan. Ee, ben de şöyle bir şey düşündüm. Kendimce dedim ki bir gün oğlum ben aşı oldum zaten dedim. Yine bu konuyu bana söylediğinde, sorduğunda anne aşı oldun mu diye sordu. Çünkü bunu bir takıntı haline getirdi ve ben her İstanbul dönüşünde e, bana soruyor anne aşı oldun mu, anne aşı oldun. Dedim ki anneciğim aşı oldum ben.
Hı hı.
Ve baktım ki evet annem aşı oldu. Evet iyi annem, bir sorun yok. Ha tamam anne o zaman dedi ve bir daha da bana sormadı.